Elimi beş yerinden dağladı beş parmağım. Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı, Andırıyor ışıksız evinde pencereler Biraz yeşermek için beklesin artık kışın. Çağlayansız yamaçlar, su dinmiş dereler Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna Boğulu gözlerimden geçmediğin gün olmaz Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz. Bin fersahtan duyarım kimle gülüştüğünü, Alnından öz kardeşim öpse ben irkilirim. Değil yalnız ardına kimlerin düştüğünü, Kimlerin rüyasına girdiğini bilirim. Gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü Daha candan görürüm senden uzaklaşınca Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü Bir gelinlik kız olur aşkım senin yaşınca Elimi beş yerinden tavladı beş parmağın Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git bir yarın göçtüğünü çöktüğünü bir daha görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Baruk Mahfis Çamlıbel